Bugün Minecraft'ta DİLENCİ EAMR ile kapışıyoruz. Öncelikle bu videoyu ciddiye almayın. Onu belirteyim, sonra sıkıntı olmasın arkadaşlar. Hani tamamıyla makarasına çekilmiş bir video. Yağmur'la beraber ikimiz için farklı şekilde yapılmış oyunları oynayıp aramızdaki dilenci mi yoksa milyoner mi daha yetenekli ona bakıyoruz.
Öğretmenim, öğretmenim kantine gidebilir miyim? Dil- dilenmeyeceğim. Yok vallahi dilenmeyeceğim hocam. Tamam özür dilerim hocam. İzin vermedi kanka ya.
Okulda, okulda niye dilenmeye çalışıyorsun? Terbiyesiz.
Ya param yok para. Baksana salamım bile yok içimde artık.
Ne yapayım paran yoksa? Param yok. Bak benim var, benim var.
Bak yandan bak, yandan bak.
Anladın mı?
Bana da versene.
Önemli olan da bu.
Aa bana da verir misin? Vallahi üç gündür yemek yemiyorum.
Olmaz.
Vallahi ne olur.
Tamam, bir tane ekmek ye.
Bir tane bir tane. Ya geri aldım. Ne kadar cimrisin. Bir tane ver dedik ya.
Oğlum şey olduğu için para parayı çekiyor, anladın mı? <laughs>
Ekmek para mı?
Yani parayla aldı da sonuçta.
Nimet nimet.
Al. Ben dokabiyim.
Tamam teşekkür ederim. Bir tane fazla geldi bize.
Öğretmenim şimdi ben bu herifle aynı okulda mı okuyacağım ya? Bu herif dilenci ya. Bu arada arkadaşlar hemen ucundan ufak bir şey yapayım. Bu tamamıyla hani troll makarasına çektiğim bir video. Böyle kesinlikle böyle şeyler yapmayın ya. Biz tırsına yaptık. Anladın mı? Makarasındayız işin. Sonra bak Yağmur ağlıyor böyle işte. <laughs> Tamam.
Tamam şu hocayla konuş artık.
Hocayla konuşalım. Öğretmenim merhaba. Bugün size dostluğun gücünü öğreteceğim çocuklar. Hazır mısınız? Bu tost ama dost olacak. Hocam ben bu fakirle tost <laughs> falan olmam. Yani böyle tost oluruz. Bir dakika o da olmaz.
Saygısızsın ya.
Bir dakika <laughs> dur bir dakika. Öyle deme çocuğum. Bu dersten sonra çok iyi tost, pardon dost <laughs> olacaksın. Şu şuradaki oyunları birlikte oynayın da bir görelim.
Tahtaya bak tahtaya. Mat yüz bir yazıyor.
Güç sizin olsun. Yine Star Wars. Mat yüz bir ne alaka?
Aşk yüz bir veya A yüz bir var ya. Neyse ben gidiyorum.
Eee çok iyi. Hayır hayır dur, dilenmeye gitme dur.
Dersten kaçtım.
Dur şimdi değil.
<laughs> Abi bir lira bir lira bir lira bir lira. Kimse yokmuş lan, geri dön tamam.
Ders bir. Parkur.
Burayı. Ben niye buradayım?
E ama git lan yerine, sen niye buradasın?
<laughs> Ben burayı da buraya dileniyorum.
Yürü git lan.
Ben burada oynamak istiyorum.
<laughs>
Lütfen abi ekmek parası.
Ya benim gibi zenginler artık böyle yerlerde oynuyor, anladın mı? Zenk. Oo yapayım bak.
Bir şey diyeceğim. Ben burayı kazandıktan sonra para...
Bir dakika dur.
Aa düştüm.
Tamam, spam point'i aldım. Tamam adeta.
Para ödülü kazanacağım mı?
Para ödülü falan yok. Anca boğazını doyururuz. Gerisi olmaz. Kazanırsan tabii o da.
Nasıl ya?
Hayır.
Ya ufak bir para verseydiniz olmaz mıydı be? Vallahi lazım ya.
Oy oğlum ucundan çıktık ha. Tamam zenk. Zenk zenk. Oy tamam. İşte zenginliğin adımlara yağmur. Daha kolay yapılıyor parkur.
Ben bıktım ya. Ben düştüm yine ya.
Oğlum bir dakika. Aa, bir dakika şöyle. Oo Eamr.
Ha?
Kanka şey var, wall jump var. Ama nasıl yapıldı?
Wall jump ne?
Wall jump oğlum.
Allah yine düştüm ya.
Kanka. Eamr wall jump dedim. Ne anlamayın mı? Oğlum bu niye bu kadar zor geldi?
Evet bu çok zor. Dur wall jump'a geldim. Bu mu wall jump? Allah yaparız biz bunu. Aha da yaptım vallahi.
Kanka.
Kurbamen.
Kanka devamını yapamayayım.
Kurbamen'i geçeceğim.
Eamr.
Allah yine düştüm. Dur. Ekmek senin bana verdiğin ekmeği yemem lazım.
Zınk kurbağa adam.
Tamam.
<laughs> Şimdiye mi sakladın?
Ölmüş oldum. Öldüğüm için.
Açıktan. Açıktan.
<laughs> Hayır yine düştüm. Oğlum çok zor bu.
Oğlum inanılmaz zor. Bir dakika. Kanka. Oo!
Sen yapabilirsin tost. İnan kendine. Lan yine düştüm ya.
Professional. Milyoner bir kurbağayım ben. Her şeyi yapabilirim. Allah yapamazmışız. Yani yapabilir.
Sen dilenci bir tostsun. Yapabilirsin.
Aa şöyle.
Benim motivasyon konuşması.
<laughs> Oy. Hayır.
Two hours later.
Burayı da yapabilirsem.
Oy, yemin edeyim yaptım.
Hayır!
Yemin edeyim yaptım kanka, tekte. Tekte değil pardon.
Ben de tekte yaptım ama düştüm sonra.
Oğlum bu, ben bunu kabul edemem. <laughs> Öncelikle bir yemek.
Ooh baby baby.
Zenginliğimi kullanacağım.
La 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 aa, ooh baby.
Tamam zing. Eamr ben burayı hallettim.
Şarkı söylüyorum oğlum, bir dakika.
Kanka bu burada mı önde mi anlayamadım pek ama. Zing tamamdır. Eamr hallettim.
Tamam dur. Dur ben de geliyorum, arkandayım hemen.
Eamr bekle.
Ah, oh, ah.
Seni gidi dilenci tost.
Dur dur dur. Oğlum spawn point de yok burada. Düşersem ta nereden geri geleceğim. Tamam. Sakin sakin yapmam lazım.
Oy kanka. Oy oğlum neler yapayım. Oy oğlum.
Oğlum burayı nasıl atlayacağım? Burayı kim yaptı ya?
Kanka makine gibiyim adeta. Profession disa perfect bir kurban man. Zing zing zing.
Tamam dur yapıyorum.
Oh.
Oğlum az da zor yapmamış ya ya.
Oğlum Allah'tan hasar yemedim. Zing! Burak Kuloğlu kazandı.
Lan nereye yaptın?
Ders iki. Sumo. Ya işte senin gibi dilenciler hiçbir zaman kazanamaz ya <laughs> falan yok. Böyle şey değil. Oğlum yanlış alacağız diye bir şey de diyemeyeyim ya. İşin makarasında ilk kardeş.
Çok saygısızsın ama ya. Çok saygısız. Dur şu ayakkabı.
üç olan kazanır. Eamr üstünü giy.
Oğlum oyun bana ayakkabı verdi.
Çabuk savurma.
Çok mutluyum. Şemsiye de verdi.
Bu arada artık şemsiye var.
Yağmurlu havalarda artık şemsiye alabileceğim.
Aa bak.
<laughs> Çok komik duruyor lan.
<laughs> Şuna bak.
Dur bakayım bu ne yapıyor? Tamam.
Şşş, kendinden gel. İn aşağı saygısız.
Şavurma bir.
Gel bakayım sumo.
Dur la dur ya, başlamadık.
Come on man. Zing. Zing.
Şemsiyeyle mi oynuyorsun? Sen çakalsın ha.
<laughs> Şemsiyeyi kullan oğlum. Boşa vermemişler. Zing.
Dur sen dur. Dur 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 hayır.
Hayır. Aa!
Dur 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 dur. Dur. Bir saniye bir saniye mola verebilir miyiz?
Emir bunu ilk alan kazanıyor.
Bir saniye yemek yiyeceğim.
İlk, ilk alan.
Yemek yiyeceğim. Yemek yiyeceğim. Yemek yemem lazım. Kanka canım çok az.
Tamam git haydi git. Git tamam. Lan oğlum. Lan oğlum. Götür de ben de yiyeyim.
<laughs> Dur vallahi yiyeceğim.
Oğlum bir dakika.
Aa! Düş artık.
Hayır. Hayır.
<laughs> Oğlum nasıl?
Oy. Oy.
Nasıl? Nasıl?
Oy. Nasıl çıktım?
<laughs> Çubuğu da yere <laughs> Oğlum bu ne?
Lan bırak beni artık. Lan çubuğumu getir çubuğumu ver.
Düşüyorsun bırak.
Çubuğumu. <laughs> Çubuğumu ver çubuğumu.
Hayır. Vallahi bir tane çubuk vardı elimde. Savurması falan yok. Normal düz çubuk al.
Harbi misin?
Çubuğun nasıl gitti?
Oğlum buraya koyduymuş. Koysana.
Nasıl başardın oğlum koymayı? Ya böyle haksız oğlum bu ne? Uçuyorsun ya space'e basınca. Böyle atamam ki ben seni. Ben kaz ben kazandım.
Eamr bak sen dilencisin ben milyonerim. Olsun ben ufaktan hayattaki derslerin şeylerini anlamaya başladım. Yani sonuç olarak şemsiye
Kuş gibi ben anlamadım ki hiçbir şey. <laughs> Oğlum böyle nasıl düşeceğiz buradan? İmkanı yok.
çok bir işe yaramadı sanki. <laughs> Kanka ben ufaktan hayattan ders anlamaya başladım.
Evet.
Ders almaya başladım. Bir
Ama sen kaybettin. Çubuğunu kaybettin, o yüzden kaybettin yani.
ya öyle bir mantık yok bir kere.
Baksana uçuyorum.
Ya bak <laughs> şuna baksana. <laughs>
Ben bilmem, ben kazandım.
Tamam berabere. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Ya ne beraberesi?
Dilenci EAMR mı kazandı, Professional kurbağa mı kazandı yoksa berabere mi? Bence tostluk kazansın bu ortalığı. Şahsi fikrim.
Yok hayır, ben kazandım. Oğlum ben hakkımı ararım, attım ben seni.
Tamam boş yapmazsın. Bir gidebilir miyim? Bakma bana öyle, vallahi patlatırım bir tane.
Oo, bunu tutunca uçunmuyor.
Bak.
Yeter be, al tamam.
Sen de mi? O zaman eşitiz. Tamam gidelim. Sniper kapışması.
Sniper kapışması.
Ders üç.
Uy!
üç.
Uuu, sniper şeyime bak.
Şimdik. Şimdik.
Kıyafetime.
Zeng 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 zeng. Oo bir dakika.
Neredesin bakayım sen? Ben çok gizli bir sniper'ım.
Sen çok gizli bir sniper mısın?
Evet.
Ben de çok gizemli bir sniper'ım. Oğlum ben şöyle daha iyiyim lan. He.
Oğlum ben çok dikkat çekiyorum. Sen yeşilsin, bulamıyorum ben seni. Neredesin?
Oğlum ben seni göremeyeyim ki.
Ben de göremeyeyim. Çık ortaya. Çık, koşuştur, belki görürüz birbirimizi.
Emir ben en üstteyim şu an, haberin olsun. Ben yukarıdayım. Sen de yüksek bir yere çık, kapışalım.
Bekle dur. Az bir beni vurma. Çanklarımı açayım. Hiçbir şey göremeyeyim ki. Yukarıda bir yer var ama sen orada değilsin. Oğlum neredesin? Sen beni izliyorsun değil mi?
Ben seni göremeyeyim ki, vallahi göremeyeyim.
Şurada büyük bir ağaç var yukarıda. Orada da değilsen Allah düşüyordum. Burak neredesin?
Ya ben şu an yukarı çıktım. Oy!
Ne oy?
Bir dakika. Yemek gördüm.
Ne yeme?
Yemek.
Neredesin oğlum? Göremiyorum ben seni.
Sanki bir tost gördüm sanki.
Ah dur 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 dur. <laughs>
Bir tost gördüm sanki. Ah!
Dur vurma. Allah. Aa ne? Ne? Oğlum benim konumum çok kötü.
Gitti mi? Easy man. I am a professional elite sniper warrior. Yeah. Hayır. <laughs>
Burak.
Bekle dur. Bir tur daha tepe atayım.
Oğlum karşımdaydın direkt.
Oğlum burada mıydın?
Dur dur karşımdaydın direkt.
Oğlum bir dakika.
Bekle bekle bir daha doğ bak şimdi ne olacak. Karşına bak. <laughs> Çok eğlendim. Tamam daha yapmayacağım. Hayır. Hayır. Ah! Ah! Dur sudayken hemen seni vurmam lazım. Neredesin? <laughs> Kafama kafama.
<laughs> Tamam neyse, konu çok şey oldu. Devam edelim. Zeng. Emir ben kazandım yani mantık olarak. V S bitince bas.
Helal.
Zeng. Oğlum bir dakika.
Bir dakika, bir tost eksik. Aha da geldi.
Oğlum bu tip ne ya? Çıkar şunları, sen dilenci bir tostsun. Bu ne böyle? Bütün oğlum bu. <laughs> Tamam kapat şunu.
<laughs>
Kapat şunu.
Dur dur dur.
Çıkar şunu.
Dur. Çıkmıyor, dur dur.
Çıkar. Çıkar artık.
Çıktı mı? Çıktı mı? İçime girmiş.
Hayır, hayır.
<laughs>
Şimdi ders dört arena. E Emir arenadayken birbirimize mi kapışacak? Sıkıntı yok, seni bir indireyim.
Aa evet, baksana küçük kurbağalar var.
Seni bir indireyim. Nasıl küçük kurbağalar var?
Evet, senin küçükleri var ve ben onları ateş ediyorum. La dur dur, küçük küçük bırak dur.
Bir dakika dur. Lan nasıl küçük?
Küçük bırak dur. İleri gel, ileri gel.
Oğlum Eamer'lar ver. <laughs> Eamer'lara tipe bak.
<laughs> Oğlum kurbağalar çok tatlı, vurmaya kıyamıyorum ama vuracağım.
Bırakma beni.
Alın lan küçük kurbağalar.
İndir lan.
Dur dur, silahın mermisi de olsun, bekleyin.
Bir dur bir.
Aa!
EAMR, EAMR öyle gelme.
Dur oğlum oğlum dur.
EAMR, EAMR.
Oğlum dur. Tamam. Ah, küçük kurbağalar, sevmem hiç bunları.
EAMR öyle gelmesen olmuyor mu canımın içi?
Lan canım çok az.
EAMR gelme öyle. EAMR.
Ha bırakın beni.
Oğlum <laughs> küçük Eamer'lar.
Oğlum bir tanesi bayılmış bana vuruyor, bayılmış yerde bana vuruyor. Manyak, bırak peşimi ya.
EAMR ufak tefek sıkıntılar yaşayayım şu an. Allah Allah.
Büyük olanı, büyük olanın peşine gidiyorum. Oğlum bunlar neyi Burak?
Oğlum kanka bu çok zor.
Burak! Burak!
EAMR.
Eamr yardım et.
Küçük kurbağalar tarafından şamar yiyeceğim şimdi. Oğlum bunlar bayılsa da beni takip ediyor Burak.
Kanka. <laughs>
Büyük olanı halledersem herhalde bitecek. Eh, tamam az kaldı.
Dur ben de onu.
Dur.
Kanka çok vuruyorlar kanka.
Durun çocuklar durun. Durun çocuklar bekleyin. Aa, parmaklarım ağrıyor. Tamam büyüğünü öldürdüm. Büyüğünü baydım ben.
Zık!
Ben kazandım.
Tamam indirdik.
İlk ben baydım.
Mission complete. Eamr gel.
İlk ben baydım.
Oğlum o ne? <laughs> Ne yerde gideyim o?
Bırak. Bırak.
Ne ne Eamr?
Bırak yerdekilerle bile peşime geliyor bırak.
Eamr.
Aa, öleceğim. Bırak.
<laughs>
<laughs> Bırak yardım et.
Kanka bir şey yapamayayım. Oğlum yerde bile geliyor kanka bu ne? Kanka.
Tamam ben hepsini bayılttım. Ah, yarım kalbim kaldı.
Tamam daha bitti. Mission complete. Daha bitti. Daha bitti.
Oğlum benimkiler de sana geliyor.
Kaç. Oğlum kaçamayayım da. <laughs> Tamam.
<laughs> Benimkiler de sana geliyor.
Eamr oğlum burası senin yerin. Eamr en solda yer var. Bitince bas diye bitince. Tamam bizimki bitti bitti. <laughs> Bitti ben de oynamak istemiyorum.
Tamam bitti, ben öldürdüm hepsini birer kere.
Tamam bitti bitti Eamr. Geç. Zınk. Ana ben kazandım.
Tamam.
Neyse bunu tamam bunu bir bir mi oldu?
Bunu ben kazanmış olayım. Ben bilmiyordum düğmenin olduğunu.
Bunu sen kazandın evet. Bunu sen kazandın. Şunu bir yiyelim. Ne yapayım şu an?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Tabancam ne güzel bak.
Son ders. Tostluğun gücü. Oğlum bir dakika bu hiç.
Ya, bu tost esprisi çok oluyor bu aralar. Sinir olmaya başladım.
<laughs> Tamam nedir ay?
Oo yine güzel silahlar var.
Eamr bayağı sağlammış ha.
Bu biftek neye yarıyor? Bayağıdır biftek yemiyorum. Dilenciyim ya.
<laughs> Kanka yeni.
Ha tamam tamam. Bu kılıç da aslında şey basıyor. Şu var ya. O osurdun.
Bu ne?
Osurdun.
Oğlum yok lan.
Dur bak şimdi bak. Sesi iyi dinle. Sesini aç bak. Sesi bayağı aç.
Bekle. <laughs>
Burak.
Ya çok pislik bir adamsın ya hakikaten. Yemeğim kokusu buraya geldi ya. Tamam tamam.
Lan kafamın üstünde baksana.
Bir dakika. Evet benim de öyle. Niye öyle? İstediğim zaman şey yapabilir mi? Dur bakayım. Eamr dinle. <laughs>
Bence bu buraya bir şey gelecek ama osurarak öldüreceğiz. E, hiçbir şey yok burada.
Fırtlata fırtlata. Ne oluyor lan? Eamr karşıda bir şey.
Ben yine karşı tarafta mı olacak? Ah, o ne lan?
Bir dakika dur.
Among Us var. Among Us.
Nerede lan?
Gözünde bir şey diyor. Karşıda gel gel. Ben onu sniper'la alacağım.
Oğlum yaklaşınca gözüktü. Kanka bu ne?
Ah.
Eamr vur. Eamr vur şunu. <laughs> Oğlum tipe bak.
Ben sniper'la vuruyorum. Dur dur sniper'la vuruyorum.
Eamr hazır. Eamr hazır dur. <laughs> Tipe bak. <laughs> Bu zot değil mi lan?
Zod'un Zod'un büyüklüğü, büyüklüğü bu.
Zınk. Zot'u da aynen. Biraz daha gelişmiş her şey. Alır.
Canı çok az, canı çok az.
Oo! Yaklaşınca şey yaptı.
Tamam öldü. Helal lan.
Pervanesi hala dönüyor mu? Harbi dönüyor.
Gözünde bir şey dönüyor ha.
Neyse boş ver Eamr bırak. Eamr tostun gücü olarak işte zengin de olsan dilenci de olsan görmüş olduğun gibi Eamr hiçbir şey fark etmiyor.
Kolaydı bu.
Aynı şeyleri yapıyor anladın mı?
Bu ne lan, bir şeyler fışkırdı.
Benden benden sıkıntı yok.
Evet.
Zeng.
Senden mi?
Tostun kazandı.
Kazandık.
Ana tip. <laughs>
Yes.
Eamr malzemeleri gelmiş.
Aa harbiden burada daha az dilenciyim.
Eamr tam şey sahnesi değil mi? Yeğen dudağında bir şey kalmış.
El ele tutuşup dönüyorlar ya. Hayır hayır hayır. Hayır.
<laughs> Tamam tamam vurma. Evet arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar da.
Aa tek atamadım.
Umarım beğenmişsinizdir. Böyle troll makara video çektik yani. O şekilde kimseyi bu arada e, küçük görmeyin. Kibir yapmayın. Ego yapmayın böyle insanlara karşı, anladın mı? O şekilde bu da hayat dersi olsun size.
Kurbağadan hayat dersi.
Öyle öveyimse anlamayın. Ben kaçar haydi. Zing! Oğlum titretti beni. <laughs>